Merhaba arkadaşlar, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ondalık kesirlerin kareköklerini nasıl hesaplıyoruz onunla ilgili bir hazırlık yapacağız arkadaşlar ve daha sonrasında soru çözümleri yapacağız. Arkadaşlar ondalık sayıların kareköklerini hesaplamak için şöyle bir şey yaparsınız. Bakın kökün içerisine sıfır virgül sıfır bir aslında nedir bu? bir bölü yüzdür değil mi? Kesire çevirecek olursam. Peki biz daha öncesinde neyi biliyorduk? bir ile yüzü ayrı ayrı kökün dışına alabilirim. Ne yaparım? Kök bir bölü kök yüz. bir dışarı ne olarak çıktı? bir, yüz neyin karesiydi arkadaşlar? onun karesi. Dışarı on olarak çıkar dersiniz. Bunu sonrasında yine sıfır virgül bir olarak ondalıklı kesir olarak da yazabilirsiniz. Tamam. Gelelim buradakine. Bunu da dört bölü yüz olarak yine yazarsınız. dördü kökün dışına çıkarırsam iki, yüzü dışarı çıkarırsam on şeklinde yorumlayabilirsiniz. Ya da bunu on altı bölü yüz olarak yine ortak bir kökün içerisinde kökün dışına on altıyı çıkar dört, yüzü çıkar on olabilir. Bunu yaparken de yirmi beş bölü yüz olarak yazıyoruz. yirmi beş dışarı beş olarak çıkıyor arkadaşlar. yüz dışarı on olarak çıkıyor dersiniz. Bunları sonrasında ne yapıyorduk zaten? sıfır virgül beş olarak da yazabiliriz. Kesirli bir ifade olarak sizden isterse bu şekilde de düşünebilirsiniz. Tamam. Devam edelim şimdi. Hani devamında bu tarz ifadeler olursa ne yapıyoruz? Bakın arkadaşlar burada da yine aynı şeyler geçerli. Hemen şöyle yapayım bak. Kökün içerisinde ne yapacak burası? yüz yirmi bir bölü yüz olacak. E, yüz yirmi bir dışarı ne olarak çıktı? on bir. yüz dışarı on olarak çıkar. on bir bölü on zaten nedir? bir bölü birdir şeklinde yorumlayabilirsiniz. Tamam mı? Boş bırak-, boş bıraktığım yerleri siz kendiniz tamamlayın. Şunu nasıl yapacağız? E, bu da kolay arkadaşlar. kırk dokuz bölü bir, iki, üç, dört. Bunu ne yaparız biz arkadaşlar? Bu şekilde yazabiliriz. Doğru mu? Peki sonrasında ne yapacağız? kırk dokuz dışarı yedi olarak çıkar. E, bin dışarı yüz olarak çıkacak arkadaşlar. Şurada bir tane daha sonra pardon. O zaman burasını ne olacak arkadaşlar? sıfır virgül sıfır yedi olarak yorumlayabilirsiniz. Tamam. Buna benzer ifadeleri kolaylıkla yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yoktur. Bazı kesirlerin arkadaşlar tam olarak kök dışına çıkamayabilirler. Hani bunu hemen çıkıyormuş gibi hesaplamayın. Bakın şöyle yapayım. Mesela kökün dışında dokuz bölü on değil mi bunu kesir yaparsam? dokuz dışarı çıkar mı? üç, on dışarı çıkmaz. Kök on olarak kalır arkadaşlar. Tamam mı? Burada da mesela aynı şey söz konusu. Burada da aynı şey söz konusu. Baktınız yüz kırk dördü buldunuz. Virgülü var. E, tamam bu dışarı on iki bölü on olarak çıkar demeyin hemen arkadaşlar. Tamam. Bu şekilde yanlış yapabilirsiniz. Gelelim bazen kökün içerisinde bu tarz kesirli bir ifade olduğunda muhakkak görmüşüzdür ama hemen bir tekrar edeyim bakın size. Kökün içerisinde bunu hemen çarparsak bakın alttakiyle çarpıyorduk, üsttekiyle topluyorduk, doğru mu? bir kere dört dört beş daha dokuz bölü dört olarak yazarım. Ayrı ayrı kökün dışına çıkarırsam dokuz dışarı üç olarak çıkar, dört de dışarı iki olarak çıkar dersiniz arkadaşlar. Kolaydır, tamam. Dikkat edin buradaki yaptığımız işleme. Gerisini siz kendiniz halledersiniz. üç ile on altıyı çarparsam kırk sekiz, bir daha ne yapar arkadaşlar? kırk dokuz bölü on altı. Neyi? Kökün içerisinde. kırk dokuz dışarı ne olarak çıktı? yedi. on altı dışarı ne olarak çıktı? dört. Boş bıraktığım yeri siz kendiniz yine çözüyorsunuz. Tamam arkadaşlar. Daha öncesinde TEOG sınavında çıkmış olan sorular bakın bunlarda. Ne yapmış? iki virgül yirmi beş eksi kökün içerisinde kök içerisinde sıfır virgül sıfır dokuz, kök içerisinde sıfır virgül altmış dört. Arkadaşlar kolay. Hepsini ayrı ayrı çıkarın. Bak bunu ben çıkarırsam ne yapacak arkadaşlar? iki yüz yirmi beş bölü yüz kökün içerisinde çıkarırsam ne yapar? on beş bölü on. Daha ileri gidersem bir buçuk şeklinde yazabilirim. sıfır virgül sıfır dokuzu nasıl yazacağım arkadaşlar? dokuz bölü yüz. Doğru mu? Kökün içerisinde dokuz dışarı üç olarak çıktı. yüz de dışarı on olarak çıktı. Bu da zaten nedir? sıfır virgül üç. sıfır virgül altmış dördü hesaplamam lazım. Onu hesaplayacak olursam kökün içerisinde altmış dört bölü yüz olacak arkadaşlar. altmış dört dışarı sekiz olarak çıkar. Şu yüz on olarak çıkar. Bu da zaten sıfır virgül sekiz olacak şeklinde yorumlayabilirsiniz. Gerisi artık bildiğimiz çıkarma işlemi. Tamam. Bunu da bu şekilde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bir tık daha üstüne gittiğinizde şöyle bir ifade olursa arkadaşlar, bunları da tek tek çıkarıp normal rasyonel sayılardaki toplama çıkarma ya da ondalık sayılardaki toplama çıkarma bölme işlemini yapabilirsiniz. Tamam arkadaşlar. Bununla ilgili günün sorusu paylaşacağım arkadaşlar ve bunu ara ara yoklayacağım ben size günün sorularını. Tamam. Ee, TEOG iki için arkadaşlar günün soruları oynatma listesi ve TEOG iki için ayrıca konu anlatımları oynatma listesi yaptım arkadaşlar. Videonun açıklamalar kısmında var. Oradan takip edebilirsiniz. Tamam. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Kolay gelsin.